Akran zorbalığı. İlk önce sizlere zorbalığı tanımlamak istiyorum. Zorbalık, güç eşitliğinin olmadığı, sürekli bir şekilde devam eden rahatsızlık verici, zararlı, saldırgan davranışlara denir. Akran zorbalığı ise saldırgan davranışların bir ya da daha fazla kişi tarafından tekrarlayıcı ve sistematik bir şekilde kişiye yönelik yapılmasıdır. Akran zorbalığı ilkokul, ortaokul ve lise dönemlerinde daha fazla görülmektedir. Zorbalığın birçok farklı şekli vardır. Birincisi fiziksel zorbalık. Tekme atma, vurma, karşısındakinin eşyalarına zarar verme, saç çekme gibi davranışların bir ya da daha fazla kişi tarafından başka bir kişiye sürekli ve sistematik olarak uygulanmasıdır. İkincisi ise sözel zorbalık. Hakaret etmek, küfür etmek, aşağılama, dalga geçme, özellikle de lakap takma, tehdit etme ve benzeri davranışların yine birçok kişi tarafından veya tek bir kişi tarafından bir kişiye sistematik olarak devamlı şekilde uygulanmasıdır. Üçüncüsü ise sosyal zorbalık. Sosyal zorbalık aslında en çok bizim karşımıza çıkanlardan bir tanesi. Dışlama, utandırma, gruba ve oyunlara dahil etmeme gibi, yok sayma gibi davranışların bir ya da daha fazla kişinin bir kişiye yine sistematik olarak uygulanmasıdır. Dördüncüsü ise son zamanlarda çok daha fazla artan siber zorbalık. Siber zorbalık ise rencide edici yorumlar yapmak. Örneğin Instagram, Twitter gibi sosyal medyaların daha fazla gündeme gelmesiyle artmış durumdadır. Sosyal medya şifrelerini çalma, arkadaşlarının izinsiz fotoğraf ya da bilgilerini yayma gibi davranışların bir ya da daha fazla kişi tarafından başka bir kişiye sürekli ve sistematik olarak uygulanmasıdır. Beşincisi cinsel zorbalık. Kendi cinsel gereksinim ya da isteklerin doyumu için nesne olarak kullanılması ya da kullanılmasına göz yumulmasıdır. Cinsel amaçlı dokunma, hareketler yapma, başkasının kıyafetlerini isteği dışında çıkarma, cinsel içerikli sözler ile sarkıntılık yapmaktır. Bu da gençlerin arasında özellikle ergenlik çağında çok fazla artmaktadır. Gelelim akran zorbalığındaki 3 role. Zorba rolü. Kendisinden daha güçsüz arkadaşlarına zorbaca davranışlar sergileyen kişilere denir. Bir diğeri izleyici rolü. Zorbalık olayına şahit olan kişilere denir. Üçüncüsü ise kurban, bir diğer adıyla mağdur rolü. Zorba tarafından fiziksel, sözel, siber ya da sosyal zorbalığa maruz kalan kişilere mağdur ya da kurban rolünde olan kişi denir. Zorbalığın en sık yaşandığı yerler ise 1. Okul bahçesi, 2. Tuvaletler, 3. Okul koridorları, 4. Okul kantini, 5. Sınıf içi, 6. Yurtlar.
Kim peki akran zorbalığına maruz kalır? Hassas, içe dönük, utangaç, özel gereksinimli bireyler, farklı düşünen, farklı davranan çocuklar. Daha çok pasif, başkalarının kendisi üzerinde kontrolüne karşı çıkmayan kişiler buna maruz kalırlar. Peki akran zorbalığına maruz kalan kişiler ne hisseder ve nasıl etkilenir? Şok, korku, panik, öfke, kızgınlık, endişe, yetersizlik, suçluluk, üzüntü, acı, pişmanlık gibi duygular hisseder ve bunların fizyolojik etkileri de vardır. Baş ağrısı, karın ağrısı, ara ara gelen ağlama isteği, okula karşı devamsızlık yapma isteği, özellikle de depresyon, sosyal ilişkilerde fazlasıyla azalma, kimseyle görüşmemek, olumsuz benlik saygısı, kendini sevmeme, alt ıslatma, uyku düzensizliği gibi de sonuçları olabilir. Zorbalığın altında yatan birçok sebep vardır. Güç duygusundan hoşlandıkları için zorba davranışlar sergileyebilirler. Korkularını gizlemek için evde şiddete uğrayan ya da şahit olan kişiler bu davranışları sergileyebilir. Sert ve dayanıklı izlenimi vermek için, sevgi eksikliği olduğu için, popüler olmak için ki bugünümüzde okulların içerisinde çok fazla olmaktadır. Her istenileni o zamana kadar yapıldığından, bir şeyleri başardıklarını hissetmek istedikleri için bu tarz davranışlara girebilirler. Peki zorbalığa maruz kalırsak ne yapmalıyız? Aslında en önemlisi de bu. Maalesef zorbalığa maruz kalanlar sessiz kalmakta. En çok bunu görüyoruz. En temeli gizlememek. Çünkü gizlemek zorbaya aslında yardımcı olmamızı sağlıyor. Yüksek sesle ses çıkarmak, hayır diyerek bağırmak, ortamdan uzaklaşmak ve en önemlisi yardım istemek. Güvendiğimiz bir yetişkine bu durumdan bahsetmek ve o kişiden yardım istemek. Mücadele etmek. Zorbalık durumunda neler yapılabileceğini tüm arkadaşlarımıza aslında anlatmamız gerekiyor ve bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Eğer zorbalık esnasında izleyici rolünde olursak yapmamız gereken belli başlı şeyler var. Mesela olayları sadece izlememeliyiz. Zorba kişiye durması gerektiğini mutlaka ama mutlaka söylemeliyiz. Zorbalığa maruz kalan kişiye iyi davranmalı ve bizimle gelmesi yönünde onu ikna etmeliyiz. Yani o ortamdan onu uzaklaştırmalıyız. Öğretmene veya psikolojik danışmana veya okuldaki idarecilere hemen gidip bu durumdan bahsetmeliyiz ve bu kişilerden yardım istemeliyiz. Mesela zorbalığı hak gören ve bunu savunan bazı söylemler var. Birazcık sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlara kesinlikle bu arada inanmamalıyız.
Bazıları zorbalığı hak eder. Bu kesinlikle yanlış bir söylem. Kendini haklı çıkartmak için bunu savunan tezler var. Ama bunun karşılığında şunu düşünmeliyiz. Hiç kimse sistemli olarak arkadaşları tarafından dışlanmayı, aşağılanmayı, üzülmeyi ve yok sayılmayı hak etmez. Mesela özellikle okullarda bu çok fazla söylenir. Zorbalıktan ana kuzusu olanlar yakınır. Kesinlikle böyle bir şey yok. Zorbalık acımasız, haksız bir davranıştır. Bununla herkes mücadele etmelidir.